Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün FURKAN EMİN ve ABDURRAHMAN kardeşler Legolardan kule yapıp üzerlerine de askerlerini dizecekler.
Evet, iyi, iyi yapalım.
Bakalım. Oo, Abdurrahman sen kuleni yıkıyor musun?
Evet.
Yıkıp baştan yapacaksın.
Evet.
Hadi bakalım görelim seni. FURKAN EMİN de yapmaya başladı. Abdurrahman da yavaş acele etmeyin çocuklar. Sakince ne yapın ki güzel olsun.
Ya şey kattı bu. Bana da verdin. Yok öyle. Çabuk biz.
Evet, Abdurrahman bütün legoları önüne aldı. Evet, yapmaya başlayın evet çocuklar. Görelim sizi.
Yarışma yapıyoruz bu ara.
Evet, Abdurrahman legolarını dizmeye başladı.
Askerler.
Legoları yükseltme ve askerleri dizme, dizmece challenge.
Ay.
FURKAN EMİN de yapıyor. Furkan'ınki güzel oluyor. Evet.
Benim iki tane var var.
Oğlum FURKAN EMİN 7 yaşında. Abdurrahman ise 5 yaşında. Oo FURKAN EMİN ne güzel dizmişsin trenleri arka arkaya. Taktın oradan harika oldu. Evet Abdurrahman ne güzel bir kule yapmış. Evet harika görünüyor.
Ama onun teki benimki büyük.
Abdurrahman o kadar yüksek yapmasan iyi olur sanki.
Hayır olur.
Bu sefer de devrilmesin mi?
Devirmeyecek.
Evet Abdurrahman bu kulelerin üzerine askerlerini diz- dizecek.
Ve benimkiler askerleri dizme.
Abdurrahman'ın bir legosu düştü. Evet FURKAN EMİN de yapıyor. FURKAN EMİN askerleri dizmeye başladı.
Hadi. Hadi gel birlikte.
Ee, yok tren yapmak yok.
Hayır paylaşalım.
Düşmanız. Ee, parça.
Hayır. Sen yapalım.
Furkan karde kardeşini üzme. Evet Abdurrahman da legolarını dizdi. Askerlerini dizdi.
Hı?
Nasıl gidiyor Abdurrahman?
İyi.
İyi mi?
Ama bu baba sen de baba.
Aa, düşüyor.
Aa!
Aa FURKAN Eminkiler FURKAN Emin'in askerleri dökülüyor. E, Ben Abdurrahman'a yardım edeyim. Evet.
Ee, benimkiler sanki iyi oluyor.
Evet bir saniye oğlum. Ver beraber yapalım. Biraz.
Abi.
Aa bir türlü dizemedik ya. Heh.
Abi bir diğer ben aldın.
Ee, benim falan yok kaptan.
Abdurrahman senin kulen dar olduğu için askerlere fazla yer yok gibi. Evet.
Bak bu yanına bir tane daha.
Oo, çok güzel oldu. Tebrik ederim
Pat pat.
Ama
seni.
Pat.
benimki de iyi.
Furkan Emin'inkiler de güzel olmuş. Aman Abdurrahman'ınkiler döküldü. Olsun. Bir daha yaparız.
Ağlama.
Bir daha yaparız.
Ağlama.
Gel Abdurrahman küsme.
Hayır ben oynamıyorum.
Küsme oğlum. Gel baba sana yapsın. En güzelini yapalım. Hadi. <laughs> Abdurrahman küstü.
Hadi devam edelim. Benle babam yarışıyoruz bu sefer. Kardeşim.
Abdurrahman oyundan çıktığı için mecbur ben devam ediyorum. Evet Furkan'ın kulesi güzel oldu.
Benimki bitti. Benimki bitti. Yer.
Aferin Furkan Emin.
İyi. Sana.
Bakalım sıra bende. Ben becerebilecek miyim bilmiyorum ki. Bakalım bir tane dizdim. Bir tane de şuraya dizelim.
Baba oyundan çıkmadım ki.
Efe. Öyle mi? Mola mı vermiştin?
Evet.
E Abdurrahman geri dönüyormuş.
Biraz mola.
Oo, aferin sana o zaman.
Oo! Baba kenarına.
Aferin sana oraya da koymuşsun. Hadi beraber.
Ve ben kazandım. İlk yapan, e, ilk ka- yapan kazanır.
Daha belli değil. Biz ve bizden. Ben ve Abdurrahman zorlanıyoruz.
Ama ben koyarım.
Aa ben nereye asker koydum?
Hadi baba koymaya devam et.
Evet. Yavaş. Evet oğlum. Çok güzel. Bir tane de şuraya koyalım.
Baba bunlar ki.
Harika oldu.
Benimki daha iyi ama.
Harika oldu.
Ben kenarında koy.
Evet. Ben ve Abdurrahman'ın kulesine bakın.
Ama benimki daha iyi.
Hadi ateş edelim abi be.
Seninki iyi ama evet bu askerler de kuleyi koruyor.
Pat.
Pat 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 Furkan Emin seni.
Pat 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 pat. Pat pat pat. Pat.
Evet. Ateş.
Pat pat pat.
Şimdi yere koyalım savaş çıksın.
Evet şimdi yere koyalım.
Ordular. Oo.
Hadi bozalım mı kulemizi?
Hayır.
<laughs> Evet çocuklar.
Şöyle.
Aşağı doğru indiriyoruz. Evet.
Savaşlayacağız.
Videomuzu beğenip like atmayı ve abone abone olmayı unutmayın.
E, unutmayın.
Aa, düştü.
Eğer sizden destek gelirse sürekli bu videolardan yapmaya gayret edeceğiz.
Bildirim ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet Furkan Emin.
Merhaba.
Arkadaşlara ne diyorsun?
Merhaba arkadaşlar. Ben ilk defa çekiyorum o yüzden biraz korkuyorum.
<laughs> Abdurrahman sen ne diyorsun? Bir buraya bak konuş.
Ben hiç korkmuyorum. Hızlı olansa sancaklar ama ben korkmuyorum.
Daha önce de böyle hayvan dizme yapmıştık. O yüzden zorlanmadım hiç.
Şöyle dikkatli koymaya çalışıyorum.
Aa ne güzel dizdiniz askerleri. Aferin size çocuklar.
Savaş korkusu yaptık.
Aferin size. Sen niye attın o askerini?
Selim o yerde her o yerde durmuyor tek bunlar diyor.
Bunlar mı duruyor? Attın mı onu o
Abi parçalarda şeyleniyor.
Evet bunlar hani böyle korunmak için yapıyorlar ya. Ben de Roman savaşlarını.
Evet. Ben
Onları önüne set olarak mı yaptın?
Evet.
Koruma seti.
Evet.
Abi baba çabuk biz de.
Aa, aferin sana.
Abi çabuk biz de yapalım.
Hadi biz de yapalım oğlum.
Seslerimiz.
Buradan alalım bunları. Evet, askerlerimizin önüne biz de set yapalım.
Onları artık. Abi baba bu kadar alalım. Bir, üç,
Bunlar da savaş araçlarımız.
bir, bir
Ortaya bir yer açalım aracımız için. Şöyle.
Ordumuzu kuruyoruz. Evet.
ve dört.
Buradan kurduk. Buradan devam ediyoruz. Bir ordu da buraya kurduk. Çok güzel oldu.
Aa,
Önümüze koruma setlerini de çektik. Evet. Bu, bu asker neden durmuyor? Heh, durdu bu da. Bunu da buraya koyalım. Evet çocuklar.
bu da komutan.
Çok güzel oldu. Aferin size çocuklar.
Arabada birisi duymuş.
Bu da uyusun burada.
Bizim
Hastane yaralanmış.
Ay bizim Aa baba bana bak.
Oh perdeye takılmış bir asker.
Biz öldürdük sizinkini ya.
Ama. Perdeye takılan asker. Ters as asmışlar onu bacağından oraya.
Ha, siz yendik. Ama siz de bizimkini yaraladınız alın size. Hastaneye gidiyor.
Hastaneye mi götürüyorsunuz? Evet.
Yeter artık ben.
Bugünlük videomuz bu kadar yeter.
Artık ben sana sazım ben.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Pat pat pat.
Evet. El sallayın çocuklar.
Pat pat.
Görüşürüz. Kapat.
Görüşürüz.
Heh.